Evet değerli izleyenler, Milas Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yarım günlüğüne okullar tatil edildi. Milas'ta 2 gündür yaşanan yoğun fırtına nedeniyle herhangi bir çatı uçma tehlikesinden dolayı değerli izleyenler, okulların ikisi de tatil edilmiş durumda şu anda.
Sanırım şu üstteki çatılar oynadığı için bir de ağır rüzgar çıkmış. Rüzgardan dolayı bize gelmesin diye kaymakamlık öyle öğretmenler falan önlem aldı, aynen o şekilde. Şu üstteki çatının bir de bizim okulumuzun üst tarafı çatı aralık kalkmış. Rüzgar yedikçe esniyor. Aynen öyle bir risk olduğu için. Sadece bizim öğleden sonra gidebilirsiniz dediler o şekilde.
Şu karşıda gördüğümüz Endüstri Meslek Okulumuzun, yani yan okulumuzun yani diyeyim. Orada çatı mı ne uçmuş, öyle duydum. Ondan kaynaklı bizim okulda uçabilir diyerekten, çatısı uçabilir diyerekten bizi de gönderdiler.